Amcacığım hiç aldattın mı eşini?
Hayır efendim, yok öyle bir şey.
Seni aldattım, yalan iftira.
Olamaz.
Yok, kim dedi onu ya? Kim dedi aldattın mı diye? Kim sordu bu soruyu?
Olmaz öyle şey, olamaz.
Merhabalar, sorumuz var size. Acaba röportajımıza katılabilir misiniz? Tabii, yardımcı olun. Aldatıldınız mı hiç?
Çok aldatıldım.
Anlatmak ister misiniz?
Hayır. <laughs> Hepsinden ayrı ayrı aldatıldım. Hangisini anlatayım ki?
Seni o kadar iyi anlıyorum ki. <laughs> Teşekkür ederiz. Abi hiç aldattın mı?
Eşimi mi? Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Biraz hayır. Aldattın mı hiç?
Aldatmadım hiç.
Aldatıldın mı?
30 defa.
Aldanma çocuksu masum yüzüne.
Aldatıldınız mı?
Hayır.
Nasıl bu kadar eminsiniz?
Çünkü hep ben aldattım.
Selam. Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yani ne zamandır görüşemiyoruz ya.
Vallahi koronavirüs.
Koronavirüs çıktı ama biz görüşemiyoruz ya. Ayran içtik ayrı düştük be kardeşim.
Öyle olur kardeş.
Öyle be ya öyle. Şimdi adı neydi?
Arap.
Gerçekten Arap mı?
Yok, Yaşar.
Gözlüğünü çıkarsan yüzünü görmek istiyorum. Kaç yaşındasın sen?
20.
20. Sen daha küçük duruyorsun ama.
20 yemez.
Olsun. Niye Arap?
Yani bana genelde semtte Arap diyorlar çünkü çok kararayım mı ondan olabilir.
Bana da Arap diyorlar be. Sen seviniyor musun, üzülüyor musun böyle demelerine?
Ben seviniyorum çünkü benim lakabım bu, neden üzüleyim, ağlayayım mı yani, sümüklerim mi aksın?
Ağlasın mı? Sümüklerim var. Çocuk mu bu çocuk yani? Niye ağlasın değil mi?
Yani.
Ya sen nerede? Altı yoldan mı Kuştepe mi?
Altı yol. Normalde İstanbul'da oturuyorum ben ama altı yoldan, küçüğüm altı yolda.
Ben de altı yolda.
Nerede? He. Hadi.
<laughs> Gençlik Parkı'nda ben arkası.
Yapma be.
Öyle. Hiç görmedin mi? Sormayacağım kimlerden diye.
Kimlerdensin?
İşte sır. Biz söylemiyoruz kimlerden olduğumuzu. Şimdi hiç aldattın mı?
Aldattım mı? Aldatmadım. Aldatmam da yani, aldatılmam da, öyle bir şey olmaz yani.
Hiç aldattın mı?
Hiç aldattım mı? Hiç aldatmadım ama aldatıldım.
Yapma be kardeşim.
Ben acılar çocuğuyum.
Eski sevgilim bana eski sevgilileriyle fotoğrafını attı. Defalarca hem de.
Ha bir de senin gözüne soktu onları.
Gözüme soktu. Ama yani sevdim.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem.
Abi hiç aldattın mı?
Hayır.
Emin miyiz?
Normal sevgili hayatımda da bir kişiyi aldatmadım ki onu aldatayım. O zaten eşim.
Gerçekten mi? İşte ya. Gerçekten abicimi tebrik ediyorum. Abicim evli misin?
Evli.
Kaç yıldır?
23 yıl.
23. O zaman çocukların 21-22 yaşı çocuğun vardır.
Çocuk astsubay askerde.
Askerde inşallah Allah size bağışlasın abicim. Abi görücü usulü mü aşk evliliği mi?
Aşktan yarısı. Düğünde tanıştık.
Kendi düğününüzde.
Tabii tabii.
Komşunun düğününde.
Ya komşun sayılır tabii.
Sen çok açık vermek istemiyor galiba.
Biraz vereyim sana. Pınarhisar'da çalıştık.
Neyse. Abi eşinden önce hiç sevgilin oldu mu?
Oldu. Oldu. Ben askerken İstanbul'a verdiler onu. Tabii ben gelmeden oldu.
Gerçekten mi?
Onu İstanbul'a gitti. En küçüğüydü. En büyükleri durup ilk peşim ona verdiler. Ben gelmeyeyim diye.
Sonra ne oldu?
Sonra gitti, ben de bir daha aramadım. O dedi bekleyeceğim seni ama bekleyememiş babasını falan.
Hiç aldattın mı o kadını?
Hangisini?
İkisini de, eski sevgilini de eşini.
İkisini de aldı. İkisini de aldatıyorum be. Karıyı da aldatıyorum, onu da aldatıyorum.
Gerçekten. Kiminle aldatıyorsun abi?
Var be, manitalarım var.
Geçen akşam tam yatıyordum. Kapı çalındı. Açtım. Mehtap gelmiş. Sonra? Aspirin istedi.
Gecenin o saatinde.
O saatinde. Evde yalnızım. Mehtap da gecelikle. Her tarafı meydanda. Müthiş bir şey.
Besbelli, karı yatıya gelmiş.
Hafif de sarhoş.
Oh oh, daha tatlı olur, daha tatlı olur.
Baktım hava basıyor. Tuttum saçlarından çektim içeri. Sonra cart. <laughs> Geceliği yırtıldı.
Cart ne?
Sonra atarsın yatağa.
Çırılçıplak mı?
Herhalde.
Sonra?
Mesela yani.